Karar veremedin mi? O zaman o piti piti yap. Hangisi çıkarsa onu alırsın tamam mı? Hadi o piti piti yap. O piti.
O B P T H O B T P T S T T
O piti piti çikolata sepeti. Terazi lastik lastik.
K Nereye gitti?
Ama sen yine karar veremedin. Yine oyun bozanlık yaptın.
Ya bana ne?
Bir tanesini seçmek zorundasın.
Ya bana ne?
Ah Zeynoş ah.
Bana ne?
Yine kandırdın beni.
Bana ne? Sana
Zeynoş ile Yusuf'a evet hayır yapacağız. Zeynoş, Yusuf evet mi hayır mı?
Hayır.
Evet.
Kim?
Evet.
Sen evet dedin. Yusuf evet dedi. Yusuf. Bak bakalım.
Yeah.
İstediğin oydu zaten. Zeynoş sana da hayır demiştin. Sana da cips. Senin de istediğin oydu değil mi?
Evet nasıl oldu?
Ay güzel mi?
Hı hı. Sıra bende.
Marshmallow'u közde burada pişirdik. Semaver'in közünde.
Ya ben ne yiyeceğim? Ver ben yapayım.
Ama ver abin de baksın bir tadına ya. Çok mu güzel? Ay canım çek. Dikkat et dikkat et. O çöp şey girmesin ağzına girmesin.
Hadi bana ver ben pişireceğim. Ya ver.
Ye ye onu ye. O pişmiş zaten ha Yusuf Arda.
Ver ben yiyeceğim. Evet ben kendime pişiriyorum anne.
E tamam hadi sen yeniden pişir.
Hiç karışma bu sefer ben yiyorum.
Zeynoş bu lol şekerler kimin?
O abinin.
Abi mi verdi sana? Yusuf sana da vermiş.
Hı hı benim.
Evet o senin o senin. Açayım mı Zeynoş senin şekerini?
Hı hı. Ben açtım.
Yusuf Arda çok hızlı çıktın. Zeynoş ver seninkini de açayım anneciğim. Mı?
Ben.
Bakalım be babası açıyor Zeynoş'a. Ah. Bu da senin patlayan şekerli dondurman. Al Zeynoş.
A, bu boş. Bu bu.
Efendim?
Bu boş. Bu bu.
Boş değil. <laughs> Bak patlayan şekerli o. Evet arkadaşlar Max'ın e, patlayan şekerli dondurması bu.
Anne partiyi bu.
Efendim?
Partiyi bu.
Evet patlıyor patlayan şekerli ya.
Ha.
Yusuf Arda sen bütün patlayan şekerleri ağzına attın. Anneciğim hasta olursun. Yavaş yavaş yiyin. Arda. Attın mı parayı?
Evet.
Evet şimdi parayı attı.
Hadi bas.
Basın.
Baba ona bas. Hadi start.
Start düğmesine bas. Evet hadi. Hadi bakalım. <laughs> Düşüyorsun ya.
Dur. Ya. Dur hadi vuruyorum.
Hadi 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 görüyorum ben seni. Wow, kaç puan? Kaç puan geldi? Dur skoru görelim.
Dur.
1327 mi? 1329, 1330. İyi devam. Bitti mi? Bu kadar mı?
Hadi bir lira daha.
Hadi. Evet çocuklar dondurmacı geldi. Şimdi size külah dondurma yapacağım.
Anne ben de bunu bu bu bunu istiyorum.
Vanilya mı istiyorsun?
Ha, bu.
Ha Antep fıstıklı.
Evet.
Zeynoş. <laughs> Zeynoş parmaklamaya geçmiş bile. Hadi söyleyin bakayım neyli istiyorsunuz?
Ben de ben Antep fıstığı.
Sade mi olsun? Sade Antep fıstık.
Ben ikisini bu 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 bu.
Antep fıstığı. Anne ben Evet ben de üçünü.
Ha sen üçünü de istiyorsun. Tamam dur yapayım. Zeynoş sen makarna mı yiyorsun? Aa, ne yapıyorsun?
Ben bebeklerime yemek yediriyorum.
Bebeklerini mi yediriyorsun?
Evet.
Aa Zeynoş'un bebekleri yemek yiyor.